Dökümhanelerde meslek hastalıkları. Dökümhanelerde ortaya çıkabilecek meslek hastalıklarını sıralayalım. Dökümhanelerde yapılan işler sırasında toza maruz kalabilirsiniz. Bu sebeple mesleki astım, akciğer enfeksiyonu, KOAH ve silikosis hastalıkları oluşabilir. Yüksek sıcaklıklarda çalışmak zorunda kalmanız sebebiyle ısı bitkinliği, sıcak çarpması gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. Karanlık ortam sebebiyle görme bozuklukları, baş ağrısı ve yorgunluk şikayetleriniz olabilir. Kesme, delme, parlatma, yükleme ve taşıma sırasında gürültü oluşur. Bu gürültüye maruziyet işitme kayıplarına, dikkat dağınıklığına ve huzursuz hissetmenize yol açabilir. Bu rahatsızlıklardan birini yaşıyorsanız meslek hastalığına yakalanmış olabilirsiniz. Bu durumda doktora başvurmanızı ve yaptığınız işle ilgili detaylı bilgi vermenizi öneririz. Doğru çalışma yöntemi nedir? Eldiven, kulak koruyucu, maske ve baret kullanmanız gerekir. Dökümhanenin havalandırma sistemi etkin bir şekilde çalışmalıdır. Isıya sebep olan işlemlerin dışarıya yakın yerlerde yapılmasına dikkat edilmelidir. Çalışma saatlerinin uzatılmaması ve sık sık mola verilmesi şarttır. Düzenli sağlık kontrolleri yapılmalıdır. İşverenin yaptığınız işe uygun güvenlik önlemlerini almakla yükümlü olduğunu unutmayın. Detaylı bilgi için www.meslekhastaligi.org'u ziyaret edebilirsiniz.